Ersin Çelik. Sığındığım A V M'de yayınlamama sözünü verdiğim fotoğraf. Bir insan bir geceye kaç hikaye sığdırabilir bilmiyorum. Fakat ben on altı saatlik kar mahrumiyetim boyunca bir kitap dolusu olay yaşadım. En başa dönelim. Saat on beş kırk beşte ofisten çıktım. yirmi altı kilometrelik ve en fazla kırk beş dakikada biten yolculuğum on altı saat sürdü. Takip edenler görmüştür. Sosyal medyadan yayınlar yaptım. Neticede eve gidemedim. Yolun yarısında aracımı güvenli bir yere park edip kar fırtınası altında yürümeye koyuldum. Yaklaşık iki buçuk kilometre bata çıka yürüdüm. Sadece ben değil, arabaların artık ilerleyemeyeceğini anlayan yüzlerce insan sağdan soldan yola koyulmuştu. Tek başına yürüyen kadınlar gördüm. Evladım, otobüs gitmedi. Herkes indi. Buralarda cami yok mu? Hem namazımızı kılalım hem de Allah'a sığınalım diyen amca ve koluna sımsıkı tutunmuş eşine cami tarif ettim. Burası tam olarak neresi diye soranlara konum bildirdim. Biz de sizinle yürüyebilir miyiz diyen iki genç hanımefendiye eşlik ettim. İstoç yolundan önce aşağıya inip sonra da bağlantı yollarını merdiven tırmanır gibi aşıp alışveriş merkezine sığındım. Vardığımda saat yirmi bir otuzdu. Mall of İstanbul'daki tüm mağazalar kapanmıştı. Giriş kapısına yaklaşırken kafamda tek bir soru vardı. Ya içeri almazlarsa? Güvenlik görevlisi arkadaş durun giremezsiniz demedi. Eğer deseydi o an tüm takatim bitmişti zaten. Buyur etti, yol gösterdi. Yukarıdaki kafelerden biri açık, en son çayları da vardı dedi. Bir tek ben değildim içeri sığınan. İlk saatlerde bin kişiydik. İlerleyen saatlerde sayı iki bine kadar çıktı. Geleni içeri buyur ettiler, ısıtma sistemini açık tuttular. Ne bir güvenlik kaygısı dile getirildi, ne de bir alan çizildi. İnsanlar A V M içinde dilediği gibi istirahat ettirildi. Mescitler yatakhane koğuşu gibiydi. Kızılay kumanya gönderdi. Başakşehir Belediyesi civardaki restoranlardan yemek yaptırdı. Güvenlik görevlisi arkadaşlar tek tek dolaşıp dağıttı. İşte gecenin o demlerinde devreye bir de aksakallı, nur yüzlü bir abi, eşi ve oğulları girdi. Adlarını zikretmeyeceğim çünkü yemin ettirdiler. Bizden bahsedeceksen yolda kalmışlara Allah rızası için yardıma koşan aile de yeter dediler. Söz verdim. Fotoğrafları da var ama bende kalacak sadece. Ellerinde tencereler sabaha karşı üçte geldiler. Çorba, makarna, nohut ve dolma yemekleri vardı kaplarda. Bir de dolu dolu ekmek poşetleri. Tam yirmi kişinin karnını bir güzel doyurdular. Oğulları insanların A V M'ye sığındığına dair sosyal medya paylaşımlarımı görmüş. Bana mesaj atmış, evlerine çağırmış. Adreslerini yazmış ama görmemişim. Yılmamış. Annesi gece yarısı yemekler hazırlamış. A V M'ye bir kilometre uzaklıktaki evlerinden ellerinde poşetlerle karları yara yara gelmişler. Kapıdaki güvenliğe beni sormuşlar. Beklerken bu yemekleri de oracıkta dağıtmışlar. Dışarıdan kendisini içeri atan vatandaşları sofralarına buyur etmiş, yedirtmişler, içirmişler.
Güvenlik beni bulup aileden bahsettiğinde üst kattaki mescitte yatanlara yemek dağıtıyorduk. İndim aşağıya. Kurdukları sofrayı toplamış evlerine dönmeye hazırlanıyorlardı. İşte o anın fotoğrafı var bende. Bastonuna dayanmış bir adam, elinde kalan ekmeklerin poşeti. Feracesine sarılmış bir abla ve kapları yüklemiş olan aslan gibi bir delikanlı. Fakat dediğim gibi söz verdim, yayınlamayacağım. Şu satırları yazmaya zor ikna ettim. Abla beni görünce sanki kırk yıldır tanıyormuşçasına, "Ahan da Ersin evladım geldi" dedi. Abiye sarıldım. Oğullarıyla tanıştık. O an ağlamamak için zor tuttum kendimi. Ne bir fazla söz söylediler ne de başka bir şey. Allah'a emanet olun deyip o karlı yollara yeniden düştüler. Bu kadar badirenin üstüne bir aile karları yara yara geldi ve tutup ayağa kaldırdı beni. İstanbul'un mahrumiyet gecesine dair konuşulacak, yazılacak çok fazla mesele var. Evet, yolları açık tutamadılar. Ortada kar yokken tuzlama araçlarıyla şov yaptılar. Kar yağarken de balıkçılar da keyif çattılar. Doğru. İstanbul halkı kurtarılmayı bekliyor yayınıma troll ordularını musallat edip yollar açık algı yapıyorsun dedirttiler. Olsun. İstanbul'u belirsizliğe terk edip Cumhurbaşkanı olmanın hayaline kapıldılar. Görüyoruz. Gören göreceğini gördü. Ben yaşadıklarıma bakarım. Şahit olduklarım fazlasıyla yetti.